Konuşacakmış bu Poyraz?
Buraya geldiğine göre iyice eceline susamış bu adam.
Dur bakalım. Neymiş derdi, gelsin de öğrenelim.
Emin misin?
Başka çaremiz yok Sema. Bahri Baba içerideyken bu herifler her şeyi yapar.
Ben seninleyim. Sen nasıl istersen.
Aynen aga. Bahri babayı bu adamlara yem edemeyiz.
Dünkü mesajı aldınız herhalde.
Osmanlıları mı diyorsun?
Ve arkadaşları.
Sen mi yaptın o işi?
Evet.
Oğlum nereden buldun bu tuhaf kızı be? Bir başını kaldırıp da iki çift laf etmiyor be. Çok mu aradım bu soğuk nevaleyi?
Ana, kız henüz gergin. Daha açılamadı anacığım. Bak Arap atı gibidir biliyor musun? Hele bir açılsın. Ondan sonra seyret zaten tozu dumana kadar. Son 400'de de zaten puh, tutabilen aşk olsun o şekil.
Bence sen git adam gibi şöyle güleç yüzlü, tatlı dilli bir kız bul. Bu ne be? Kupkuru, çiroz balığı gibi. Kadın dediğin etli butlu olur oğlum. Bu ne böyle sıskanın teki be?
Ana bak hakkını yiyorsun. Gömdün kızı iyice ha. Ya nesi var? Güzel kız işte. Acıdı hiçbir şey yoksa sıpa göz sıpa göz gözleri var bir kere.
Hani göremedik? Nerede Çiğdem? Nerede bu be?
Anne, anne tamam. Yok Çiğdem yok unut.
Al canım, bu da sana kapak olsun.
Hem bizim arkadaşlarımızı öldürtüp, hem bizim mekanımıza gelip, hem de buradan canlı çıkacağını mı düşünüyorsun?
Evet. Bakın konuşmaya geldim. Duydum ki Bahri Baba zannediyormuşsunuz.
Az öncesine kadar öyle zannediyorduk, evet.
Yanlış zannetmişsiniz. Ben yaptım. Hepsini ben kestim. Bu Asım çok yalvardı, haberiniz olsun.
Bana bak lan, deşerim burada seni.
Otur, otur. Otur. Siz benim sevdiğim kadını yaraladınız. Bu da beni çok yaraladı. Bence adil bir ceza oldu. Ha, eğer beni öldürecekseniz ben buradayım. Buyurun.
Ama Ayşegül'e ya da ne bileyim oğluma filan bulaşmaya kalkarsanız hepinizi o çok sevdiğiniz arkadaşlarınızın yanına gönderirim.
İndir ulan silahını. Adam gibi konuşuyoruz burada.
İlk kalleşliği siz yaptınız lan.
İndirin silahları. Biz misafirlerimizin kafasına sıkacak adamlar değiliz. Ama bu iş burada bitmedi. Bitmeyecek.
Ben söyleyeceğimi söyledim. Gerisi sizin bileceğiniz iş. Bu arada eğer Bahri Baba'ya karşı en ufak bir yanlışınızı duyarsam, hani hapishanede ya, hani siz adam şişletmeyi filan seversiniz ya, işte o zaman bir daha gelmeyeceğim. Daha doğrusu siz gelenin ben olduğunu anlamadan ölmüş olacaksınız.
Az önce İstanbul'un bütün yeraltı dünyasıyla düşman olduğunun farkında mısın?
Zaten öyleydik.
Onlar Bahri Baba'nın düşmanlarıydı.
Fark eder mi?
Fark etmez.
Ayşegül ne diyecek bu duruma peki?
Bilmiyorum. Ama hiç hoş karşılamayacağı kesin.
Hadi artık isterseniz siz kalkın gidin.
Efendim? Ana sen ne diyorsun ya?
Ay oğlum, komşulara söz vermiştim. Bekliyorlar. Zaten sizin de sohbetinize doyum olmuyor maşallah. Aynen. Görüşürüz teyzeciğim.
Halas mı aldık ana?
Oğlum sen git kendine başka bir kız bul. Bunu da def et başından.
Bak, senin yüzünden oldu. Korktu kız. Girer girmez bir sorguya çekmeler, bir sınava tabi tutmalar. Senden ötürü oldu.
Hadi hadi. Bir daha bu kızı bu eve getirme. Ben aslan gibi oğluma almam bu kızı.
Bir de aslan diyor ya. Bir de aslan diyor ya. Kartal de bari. Bari kartal de. Hadi eyvallah.
Bence çok güzel geçti başkan. Kadın bayıldı bana ya.
Bayıldı, bayıldı. Muhteşem bir anca bu kadar bayılabilirdi. Biz bir gidelim de ben sana göstereyim bayılmayı. Hadi yürü. Allah Allah.
Ulan ne bitmez tükenmez aileymiş be. Oğlunu getirdik başımıza, şimdi de damadı çıktı başımıza.
Bu Poyraz hepsinden gözü kara adam. Mekanımıza geldi, mekanımızı bastı.
Aga bizim 4 tane arkadaşımızı öldürmüş bu.
Neşet manyağı da ortalarda yok. Kaldık burada dımdızlak.
O Saadettin nerede peki?
O zaten kafayı yemiş halde.
En güzeli topyekün gidelim, hepsini öldürelim, çekelim gidelim.
Bir sakin olun. Herifin kızı vuruldu. Kökümüzü kazıyorlardı. En ufak bir hata yaparsak yakarlar bizi.
Aga işimize gücümüze bakamıyoruz bu adamlar yüzünden ya.
Heh, Sadrettin arıyor. Alo?
Fuat neredesin?
Mekandayız. Az önce bir misafirlerimiz vardı da.
Konuşacaklarımız var.
Atla gel, bekliyoruz.
Ne diyeceksin adamlara?
Ben artık yokum diyeceğim.
Hoş karşılamazlar ki.
Canları cehenneme.
Belki de böylesi daha iyi. Uzaklaşırız buralardan. Birkaç haftalığına, belki birkaç ay. Hatta hiç dönmeyiz. Ne dersin?
Taş yerinde ağırdır derim. Ben öyle yabancı memleketlerde yapamam Begüm. İlla ki başımı belaya sokarım zaten.
Sadrettin, nihayet birbirimizi bulduk. Mutlu olabiliriz.
Bakacağız. Hepsine bakacağız Begüm.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.